To reveal Havoc's motives to the people of Asara.
İnşallah saldırırız bu sefer ya.
We exposed their ploy to restore the dam in order to station troops in the area.
Burada savunmak güzel değil ya.
We
Evet beyler, soldan.
Saldırıyor. Hadi bakayım.
uncovered the truth behind the destruction of the dam.
Saldırıyor.
Soldan beyler.
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
Hepimiz sağdayız abi. <laughs> Arif abi Allah'a emanetsin abi.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Bende var bir şey ya. FPS 70-80 şu anda. Çok drop girecek oynarken.
Hop, adamı gördüm. İlk adam, ilk adam.
Sınır falan yok değil mi? FPS sınırı.
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
Yok yok, sınırsız da. Hah, şu an yükseliyor tekrar. Tamam, güzel güzel. Ya abi şurayı niye
Ya.
soldan gitmeyeceğim. Bak yaklaşık düşüyor.
Buradan çıktı abi.
3 şarjör attım lavuğa. Zaten 2-3 tane mermi.
Abi benim adamlar hep gidiyor ya boşa. Niye öyle oluyor? Geber lan.
Pazar önünde geldi, arkandan geçti.
Vurdum vurdum onu.
Yok yok, başka bir tane vuramadı.
Nerede ya? Aa bak onu vuramadım.
Beyler adamlar solda.
Şunun üstüne bir çıksam var ya. Hayat çok güzel olur, daha güzel olacak. Çıksana lan. Kardo bir destek atın bana be.
Oy, siste bir adam almışım.
We've neutralized Objective Alpha.
İki tane. Ah ananı satayım.
Adamların arabasını yok ettim lan bomba atarak geldim.
Beyler adamlar solda, haberiniz olsun. Pazar geliyor önünde.
Sector Alpha captured.
Burada burada.
Güzel sektörü aldık, hızlı aldık.
Neutralize all enemy forces.
Ananı satayım, aşağı düştüm.
A'ya.
Neyse biraz uçayım şöyle bakayım.
<laughs> Lan satayım.
Ya arkadaş sen de mi düştün? Savaş alanına döndü. Barajdan aşağı ben paraşütle geziyorum hala.
You must remain within the battlefield.
Havada öldü anasını satayım. Ya ulan ne adamım ya.
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sectors.
Gufan arkam.
Gufre kutunun
Ya.
Ama
arkasındaydı, vurdum.
Bir tane daha.
Abi çıkış savaştan lan, doğamıyorum sizin yüzünüze.
Oğlum savaş alanına döndü.
Aynı yerde bir tane daha var Gufan.
Yedim.
Öldü.
Ananı satayım, beni vurdu.
adamlar var ya, full bombacı almış.
Abi savunurken öyle olması gerekiyor ki zaten Gupi.
Yok, bu bölümde çok etkili oluyor bombacı.
Kaldır lan beni de.
Kutu arkası bir tane daha. Diyeceğim o kutunun arkasını şimdi daha.
Öldüm mü orası çocuğu?
Ben vurdum lan.
Ya amına kodum oğluna bak. Yanımda beklerken kaldırmıyor orospu çocuğu.
Ya ben de deli oluyorum onlara ya.
Beyler buradaki taktik neydi hatırlıyorsunuz mu?
Yanımda bekliyor.
Ne?
Önce B1 sonra B2.
Ha? B1 B2 mi yapıyoruz? Arkadan öne mi geliyoruz? Nasıl oluyor?
Aha aynen arkadan öne çünkü önden gidemiyorduk ya.
Bunda değil lan. Adam yukarıda yukarıda.
Abi adam tepemizdeymiş amına koyayım.
Aynen.
Ben şimdi B1'e gidiyorum.
Kardo gel. Gufi sen nereye gidiyorsun? Geldim Kardo.
Önce B1'e.
Nereden çıktın aklımı aldım be.
Burası çok karışık ya.
Tamam beyler. Soldayım, arkanızdayım. Aşağıya mı iniyoruz?
Aşağıdayım ben de. Vallahi geldim oradayım da.
Hop arkamız mı?
Allied troops engaging at Objective Bravo 2.
Gittim.
Buraya doğma noktası attım abi.
İçeriye de aldılar abi.
Haydi. Ya, o zaman C miydi lan? C, C.
C'de de aşağıdan şey yapıyorsun. Abi burayı biraz bekleyelim.
Adamların noktaları var her yerde.
Burayı alalım ya. Adamlar gelsin biraz yıpratalım burada.
Objective Bravo 2 cleared. Stay frosty.
Lavuklar aşırı salak oynuyorlar zaten. Rahat ol.
Aynen.
Objective Bravo 2 is ours.
Şu anlık yani. Birleşik değiller diye böyle geliyor büyük ihtimal.
Hadi B1 mi?
Abi aldık B1'e doğru döneceğiz herhalde.
Hadi geliyorum.
Baba sana ne olmuş baba?
Aa solda var.
Our forces are well prepared.
Arka var arka.
Sol köşe.
Push forward.
Aygıt var bak. Aygıt mı ne lan bu? Lambaymış mı? Anlamadım.
Beni vurdular.
Alo.
Objective Bravo 2 is under attack.
Yok anne.
Ne oldu?
Ne bu, Miraj mı?
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
Neresi lan orası? Yok.
Ne o? İnternetten mi sipariş etmem gerek?
B2 gidiyor. Arka var.
Üstünüze düşen zannetmiyorum.
Evet, tamam. Hayır.
Arka geldi. Arka, çıktığımız yer geldi merdiven.
Objective Bravo 1 cleared.
Be sharper. We don't have time.
Yok, ben de kaçtım.
Ya amına kodum. Hazar söylesene oğlum adam aşağıda merdivene diye.
Dedim ya merdiven geldi diye.
Ha, duymadım ben onu.
Medic! I need help!
Bak oğlum ben ne oldu biliyor musun?
Ananı sikeyim, bir arkaladım böyle bir
Baktım. Merdivende yok. Hako sağında, Hako sağında.
Oğlum.
5, 6 ananı sikeyim.
Okan.
Gelin la.
B2
Adam önündeymiş amına koyayım, beni vuruyor az kaldı.
Buraya gelin abi, bana deste. Canım yok bir sikimim.
Tamam B2 temiz.
Objective Bravo 1 secured.
Doğuyor Hazar'ın orada. Ulan Hazar.
Aa, sis gidince öldürdü orası.
Allied troops launching an assault on Objective
Çok drop giriyor ya.
Böyle
Bravo 2.
Çok drop giriyor ya.
Oğlum Irak karşıda lan. Bu herif de her seferinde denk geliyor herhalde. Oyun oynayan 100 kişi var herhalde, o da biziz ama.
Bu bir nereye lan?
The enemy is attacking Objective
Abi B2'yi bulmaya
Aynı yer.
Bravo 1.
Aynı yer merdiven çok kalabalık. Çıktığımız merdiven vardı ya.
Arda ben B1'den ben.
Tamam Hazar ölmüş burada. Tamam o tarafa.
Çok kalabalık. Orası çok kalabalık.
<laughs> I don't know. We got it out. Girin abi, girin abi.
The enemy has taken over Objective Bravo 1.
Bomba attım aşağıya.
Aga burası neresi? Ben nereye gittim ya?
Oğlum smoke niye atıyorsun ya?
Detecting!
Arkada adam var lan bir tane.
Ananı sikeyim, ben nereye geldim ya?
Abi biz nerede dönüp duruyoruz ya?
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 2. Objective Bravo 1 is under attack.
Çok karışık, çok.
Salak gibi dön.
B2'yi aldılar.
Aa bak.
Salak gibi dönüyoruz, başka bir şey değil ya.
Öleceğim.
Ah öldüm amına koyayım ya. Adamlar B2'yi tutuyor ya, sağlam tutuyor. Abi bizim adamlar niye kaldırmıyor ya?
Arkadan geliyor, arkadan geliyor. Bizim geldiğimiz adam geliyor.
Oğlum savaşa dön diyor. Ben savaştayım. B1'deyim zaten. Öldüm.
Ha bu ne sikimiş ya. Biz B1'i alıyoruz, B2 gidiyor.
Abi smoke'u da alamadılar.
B2.
I need a medic!
Çok kill verdik.
Efendim kardeş?
I need help!
Abi 200 var daha ya. Ya oğlum adam niye kaldırmıyorsun ya? Sağlıkçısın bir de ya.
Ne oluyor? Aman koyayım, elektriğini sikeyim.
B2'ye alıyoruz ama B1'i veriyoruz ya. B2'yi aldık, B1'e beyler.
We have taken Objective Bravo 2.
Bomba! Bu iyi misin?
Objective Bravo 1 has fallen into enemy hands. We've lost half our reinforcements.
Canım yok ya, adamla karşılaşıyoruz değil mi?
Speed up the attack.
Hani kitabı o değil, o değil.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
B2'yi de veriyoruz.
Abi ya şaka gibi ya.
B2 doğma noktası attım B2'ye.
Vermeyelim abi ya.
Abi bu siste girmeye gerek yok buraya.
Zaten Serhat Hanım var ya. Saldıran takımı sis atıyoruz ama.
Bizim salaklar atıyor.
96 kere
Bu oyun gider.
Alacağız alacağız.
Abi de bizim adamımızda ateş yok ya.
Kaldıran yok abi.
Abi adam arkandan geldi ya. Neyse B2'nin sol tarafında doğma noktası vardı. Ben atmıştım. 150 kanka, burayı hiç hayatta alamayız, ben size söyleyeyim. Oğlum adamlar kırmış bile ya.
Alamayız.
Abi dışarıdan dışarıdan.
Adam eski usulü abi.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
Buradan yukarı çıkamıyoruz mu? Çıkamıyoruz.
We've neutralized Objective Bravo 2.
Lan Gofar arka.
Evet sonradan gördüm.
O beni yedi lan. Sen de mi yedi?
Yere yatıyor. Ananı.
Beyler B2'deyim.
Burak'a bak zıplaya zıplaya vuruyor.
Beyler B2 B2 go.
Objective Bravo 2 is ours.
O da abi.
Adamlar buradan geliyordu
Doğulanıma.
This objective can make or break the battle.
B2'ye.
Take it down.
Şimdi buradan BB'ye nasıl gidiliyor abi?
Arka geliyor ya. Ne ara geliyorsunuz arkadan ya?
Ay sesinin tam.
B2'yi alıyoruz da B2'ye B1'i alamıyoruz ya.
B1'i alır.
Atanlarım var ya. Siz atanların götünü deliğimiz.
Amına koyayım biz nereye gidiyoruz ya? Böyle haritayı sikeyim abi.
Abi B1 çok ters ama.
Bu kadar saçma bir harita olabilir mi ya? Amına koyayım. Deli dana gibi koşuyoruz, başka bir şey yaptığımız yok. Sadece koşuyoruz ya.
Ya bu baby.
Abi B2'ye geldik yine.
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
Yukarıda değil miydi B1 ya?
Game böyle bak. Haritayı.
Map'te zaten şey aramaktan.
Aynen burası çok karışık ya.
Diyorum ya deli dana gibi koşmaktan adam göremiyoruz ki abi.
Ananı. Oğlum 4-5 kişi çıktı lan.
Haku geliyorum yanına.
Abi herkes orada. Bir sürü adam var bu orada. Varsa kimse. Yok kimse.
We're halfway there.
Lan ben dönüp duruyorum, aynı yere çıkıyorum. Ben bir şey anlamadım.
B2'ye pusuyorlar.
Ben
B2'ye pusuyorlar beyler.
de dönüyorum, başka bir şey yaptım.
Ölmeyin be.
Ben B1'e gitmeye çalışıyorum, yine B2'den çıkıyorum.
Amına koyayım yine.
<laughs>
Öyle oluyor.
Bak yine aynı yola koşacağız. Yine aynı yere geleceğiz büyük ihtimalle.
Beyler o adamlar şeyde duruyor ya.
Arkandayım ben.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
B1'e çıkan yolda.
Come to support.
Tamam Hakan gitmiş de.
Yolda adam.
Vur amına koyayım vur.
Oğlum onlar bu ne?
Objective Bravo 2 is under attack.
Eğiliyor, dur dur.
Amına kodum ne oluyor ya?
Kaç la kaç.
Ne kaçacağız oğlum, bırak.
Haku kaldırın lan beni.
Neredesin abi?
Tamam arkandayım, kaldırıyor.
Aha beni bırak, beni bırak.
I owe you one.
Tamam ben tutuyorum.
Wait for my intel.
We have an urgent situation. Take this sector now.
Bu ne amına koyayım? Bir ekran dalgalanıyor.
Maçlar eş zamanlı başlıyor.
Evet. Ben bu maçtan sonra çıkacağım.
Arif abi şu kutunun arkasına atsaydın lan.
Artillery barrage ready.
Şeyim var zaten. Eternal Fire maçı var, onu izliyorum.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo
Maç başlarına kadar onu izliyorum.
Haku kaç kişi var oğlum orada?
Abi hepsi burada.
Adamların base'e girdik sanki anasını.
Ya mal gibi dönüyor anasını.
Beyler gitti ya, 49 kaldı.
Abi canlanma noktasında canlanmayın. Sakın bak, canlanma noktasında canlanmayın.
Demin biz de Gurfan'la girdik oraya.
50 kişi var
Benim şey mi?
Amına koyayım 100 tane adam vardı.
abi.
Oy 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 oy.
Ya hak.
1. Objective Bravo 2 is under attack.
Gelin lan amına koduklar amına. Uuu kaç kişi var?
Haku ben buraya pustum oğlum.
Sen neredesin ki? Oralarda bir yerde yat işte abi. Kapıyı tut. Kapıdan gelen gelene. Kapı var ya.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
Çok çok fena.
Come to support.
Ananı sikeyim. Bacağına sıktım orospu çocuğunun.
Strategic beacon ready to deploy.
Aşağı mı indi lan?
Lan. Aa yerde yatıyormuş lan.
Oy burayı bir almışım.
Rufi geldim.
Bu haritayı yapan hangi kafayla yaptı ben bilmiyorum ya.
Bak herkes
Ya yapan da bilmiyor nasıl yaptığını ama başka bir şey değil. Yapan da bilmiyor nasıl yaptığını amına koyayım.
Oğlum öyle bir yerdeyim ki adamlar C'ye iniş yerindeyim ha. <laughs> Adamlar buradan doğuyor amına koyayım.
Allied troops launching an assault on Objective Bravo 1.
Ya yandan vuruyor, yandan vuruyor, yandan vuruyor Arif abi sağda.
Geldi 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 yanda. Abi B1'i almak lazım, B1'i.
Size amına kodum çocuklar.
Arkadan geldiler.
Oyun bitti oyun.
Oyun.
Tamam bir şey almaya gerek kalmadı artık abi.
<laughs> Ya bir daha vurun lan.
Oy oy ağzına ağzına.
Oyun bitti amına koyayım.
Yeniliyor ama. <laughs> Sağlık olsun.
Aa.
Ya hadi herkes maç izlemeye beyler, görüşürüz.
Ne yapacağız ya?